Felsefe temelde dört önemli öğeye dayanıyor. 1. Bilgelik, sürekli öğrenmek, mantığa dayalı düşünmek. 2. Ölçülülük, aşırı ve duygusal tepkilerden kaçınıp sakin kalmak. 3. Adalet, her durumda adil davranma gayreti, bize adil davranmayanlara bile. 4. Cesaret, küçük büyük fark etmez, gereken her durumda cesaret göstermek. İnsanın temel amacının mutluluk olduğunu savunan bu felsefe, hem geçmişte hem de günümüzde birçok başarılı isme ilham oluyor. Harekete geçmemize engel olanlar, hareketimizi geliştirir. Yolumuzda şey, zamanla yolun kendisi olur ve aslında zor olduğu için cesaret edemediğimiz şeyler, biz cesaret edemediğimiz için zordur. Sözlerinin içinde barındırdığı anlamı anlayabilmek çok önemlidir. Dünya son derece öngörülemez olaylarla doludur. Dışarıdaki olayları kontrol edemeyiz ve mutluluğumuzu bu olaylara endekslememeliyiz. İnsan olarak hayatımız bu kaotik dünyada aslında kısacık bir andır. Güçlü, kontrol sahibi ve sebatlı olmak önemlidir. Mutsuzluğun ana nedeni, mantık yerine hislerimize ve içgüdülerimize anlık yenilgilerdir. Bir erdem, ideal için yaşamak en büyük mutluluktur. Doğadan gelen her şeye boyun eğmeli, insandan gelen her şeye karşı konmalıdır. Zevk arzusu veya acı korkusu tarafından kontrol edilmeye izin verilmemelidir. Etrafımızdaki dünyayı anlamak için aklımızı kullanmalı, tabiatın planında kendimize düşen görevi yapmalıyız. Beraber çalışıp başkalarına karşı dürüst ve adil olmalıyız. Büyüklüğün belli bir ölçüsü yoktur. Yükselten veya alçaltan şey kıyaslamadır. Bir nehirde büyük görünen bir gemi, denizde küçüktür. Stoacı felsefenin genel hatları. Stoacılar, felsefeyi üç ayırdılar. Mantık, doğru düşünebilmek, fizik, evrenin yapısı ve bizim metafizik dediğimiz şeyler. Etik, iyi yaşam nasıl olmalı? Bunların arasındaki ilişkiyi şöyle resmetmişler. Felsefe bir bahçe ise, onu çevreleyen çit mantık, ortasında yeşeren ağaç fizik, ağacın meyvesi de ahlak. Şimdi elinizi çenenize götürün ve hememe diyerek bu metaforu anlamışmış gibi yapın. Daha fazla Stoa felsefesini öğrenmek için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.